Hey gıt gıt, lavlı yollardan geç ve sona ulaş gıt gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, aşırı tatlı bir oyundayız. Amacı ne biliyor musun? Lavlar canını azaltıyor. Ve sen buralardan geçip para kutularını alman gerekiyor. yüz para kazandık. Böyle böyle pet açacağız da buraya geçme şansımız yok.
Ay, var mı yok mu?
Var. Bir canla geçtik. Bir canla. Ama buraya yok tabii ki. Canlar, canımızı ne kadar çok arttırırsak o kadar çok uzağa gideriz. Amacımız basit. yüzmüş. Açalım hemen. üç tane pet açabileceğiz bak.
Açalım.
Çok güzel. Aç hemen. Aç hemen. Şova girme dostum.
Tırı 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 tırı.
yüzde otuzluk.
Yüzde otuzluk.
Güzel. Güzel. Bir daha aç hemen. Şova girme.
Yüzde otuzluk iyi mi?
yüzde otuzluk güzel yani. Nadirdir o. yüzde onluk epik.
Oo, bu iyi.
Efsanevi kazanacağız neredeyse. Güzel. Açsana dostum. Ha, bitmiş param. üç tane birden açtım mı?
Param bir.
üç yüz param vardı benim.
İyi. Aa, niye konuşamadım?
Yani yüzde onluk. Yani ne dedin ki?
Niye ay, dedim, iki tanesi kalmış.
Ha, petler arkada bak, sekip geliyorlar.
İkisi aynı diyecektim.
Sekip geliyorlar.
Ee, diye kaldım ben.
Güzel. Şuradan hızlı bir şekilde evcil hayvanları da aldığımıza göre hediyeler de toplayalım. iki yüz can daha aldık. Şu an bayağı bir gidebiliriz. Evcil hayvanlarımız olduğu için canım artık seri daha yüksek şey yapıyor. Artıyor.
Canımız nerede?
Canımız şurada beş yüz altmış üç.
Ha, önümüzde.
Yolda giderken hem artıyor hem azalıyor canlar. Gerçi şu an dolmuyor. Sadece maksimuma artıyor. Şöyle güzel evin üstünden gidelim. Lava ne kadar az temas edersek o kadar iyi.
Allah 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 Allah. Bence şu paraları aldıkça bir tık artıyor mu?
Şu an mesela
Yok, artmıyor.
yok, üç yüz kırk bir mesela.
Hiç de bir şey olmuyormuş.
üç yüz para altı yüz. Şuraya gidebilirsek çok iyi olur da oraya çok zor ya. Dayanmaz be.
Oran neresi?
Dayandı. Dayandı şuraya. Şuradaki parayı alırsak bir K...
Aa!
Son anda zıplamasam gidiyordu. bir K para yaptık, artık ölebilirim.
<laughs>
Buradan yüz yüz gidiyor. Galibiyet almamız çok zor canlar. Hemen bir K'lık petten açacağım. İnşallah güzeli gelir. yüzde ikilik.
Güzeli gelsin. Ne olur.
yüzde ikilik.
Yüzde elli ya.
yüzde ellilik ya. En kötüsü geldi değil mi? En kötüsü bu değil mi?
Püh.
Bakayım, en kötüsü geldi.
En kötüsü.
En kötüsü. Tam bu takıldı mı?
Püh.
Yo, takılmamış.
En kötüsü dört mü?
Ha, şunu çıkarıp bunu takmam gerekiyor. Tamam, artık daha hızlı canım doluyor.
Taktın mı?
Aynen. Maksimum can falan diyor canlar. Daha fazla alabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Başlangıç paketi falan var mı? Alabilirim. sekiz x maksimum can diyor. Tamam, alalım on dokuz Robux'a. Çok iyi teklif.
Aynen, kabul ettik.
Kabul ettik. Şu an daha hızlı dolması gerekiyor. sekiz x olduğuna göre aynen bayağı hızlı doluyor canım. on yedi on yedi dolmaya başladı.
Ha, sen giderken dursan canın dolacak.
Hatta bir tane de dokuza maksimum düşük pet diyor ama bence şu an için daha yüksek. Aldık canlar. Bu geldi direkt. Bak ama diye yüzde yüz ihtimalle geliyor tabii ki.
<laughs>
Bak şu an göstereceğim hemen. Bak bu yirmi veriyor, görüyor musun? Bir buçukluğu çıkarıp yirmiyi takıyorum. Artık canım otuz altı otuz altı dolmaya başladı.
Çok iyi oldu. Harika. Yani şimdi biz beklersek, koşarken beklersek canımız geri mi dolacak?
Şu an alırım ya. Evet. Hayır.
Maksimum canım artıyor. Benim önceden canım bir K bile değildi. Şu an maksimum canım iki K oluyor.
Tamam.
Bir sonraki parkura başladığımda atıyorum üç K olacak. Öyle düşün.
Harika.
Şuraları de, mantıklı gitmem lazım. Gereksiz lava inmemem lazım. Sence alır, alabilir miyim galibiyeti?
Bence de. Bence alırsın ya. Canın çok fazla.
Ya bu bölüm olmazsa garanti diğer bölüm alacağım da bir K yaptığımız için yeni bir pet de açmış olacağız. Kaç galibiyette acaba diğer haritaya geçiyorum? O önemli.
Ama çok uzun buraya.
Burası çok uzun. Diğer taraf kısa gibi.
Niye zıplayamıyorsun? Sürekli yürüyorsun mesela.
Bilmiyorum. Şuradan şöyle gitsem. Şuradan atlayacağım da çok canım yüz yüz gidecek bak.
Oo, zıplasana.
Sanki
Hoplasan zıplasan daha az gidiyor gibi.
daha mı az gidiyor? Sanki daha az gidiyor gibi, evet. İlk galibiyetimizi aldık canlar.
Geldik galibiyete.
İki galibiyette buraya geçiyormuşuz.
Çe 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 çe.
Bu parayı orada kaç acaba para? Bence nasıl ya?
Nasıl nasıl ya?
Galibiyeti alınca canın sıfırlanıyor.
Neden?
Bilmiyorum. İki pet daha açmam. Yok, bir pet daha açalım şuradan.
Aldığımız o bin küsür can gidiyor mu?
Gidiyor ama tekrardan hızlı doluyor artık otuz altı otuz altı dolduğu için. Hatta şunu çıkaracağım. Üçlüğü daha hızlı dolacak. Şu an otuz dokuz otuz dokuz doluyor. Ve ben iki K canla geçmiştim değil mi? Biraz bekleyeceğiz. iki K canla geçeceğiz. Bir sonraki haritaya geçeceğiz şimdi.
Orası daha yakıcıdır. Hemen yer canımızı.
Bence de hemen yer bir iki K olması gerekiyor canlar. bir K daha var ya. Hatta bence orada da zor oynayacağımız için şuradan açmam lazım.
Güzel gelsin. Yüzde on beş.
Çok iyi geldi biliyor musun? Çok iyi geldi canlar. dördü çıkart, yediyi al.
O da yedi.
Artık kırk iki kırk iki doluyor. Bu ne? Robux'la. yüz kırk dokuz verirsen diyor yüz canlı diyor, garantili veriyoruz diyor. Ben şu an garanti burayı geçerim canlar, başladım. Bir tane daha alıp yan haritaya geçmem gerekecek.
Allah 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 Allah. Ya zıplasana.
Güzel, bunu da aldık. Tamam, şunu alacağız. bin can. O da güzel. Burayı rahat geçeriz diye düşünüyorum.
Bin canım var be gülüm.
Fincan mı?
Bin can.
bin can.
Bin canım var be gülüm.
Güzel canlar. Burası birazcık can sıkıyor. Şöyle arada zıplamam lazım.
Ne zıplayınca niye eksi yirmi beş yazıyor?
Zıplayınca da gidiyor ya. Canım her türlü gidiyor bence canlar. Ama yine de arada bir zıplayacağım. Belki bir tane bile az gitse bize kar.
Yani ben de öyle düşünüyorum.
Fena değil, burayı geçerim bence.
Şu evden geçtiğin daha mı hızlı geçmiştin evden?
Güzel. Aynen, oraya dikkat etmem lazımdı da şu an bayağı bir var ama geçer gibi hissediyorum. Şu an güzel canlar, yandaki haritayı açtık.
Hop geldik.
Oradaki petler daha güçlü. Yani oraya gitmemiz gerekiyor.
doksan üçe döndü.
Süper süper, kırk üç kazanıyoruz artık. Burayı açtık. Hoş, iki galibiyetimiz var.
Bak oradan geri geliyorlar. Demek ki burada daha zor.
Bura çok daha zor büyük ihtimalle de kaç K istiyor? O ne ya? yirmi beş K.
yirmi, pet için mi yirmi beş K?
Pet için yirmi beş K. Şaka mı yapıyorsun?
Çok fazla.
Şaka mı yapıyorsun? Çok fazla canlar.
Burası on beş galibiyet istiyor.
on beş galibiyetle.
Biz on beş galibiyeti öbür taraftan yaparız.
Ve ben şuraya şuraya alırsam bile çok iyi.
yetmiş beş gidiyor.
Koş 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 koş.
Zıplayalım. Aa güzel ama yine de fena değiliz ya.
Kaçla girdin ki? Bir buçukla mı girdin?
Fena değiliz. Fena değil. üç bin para verdi ama. Şurayı alırsam ora var ya beş altı bin verir.
He, buranın.
Demek ki buranın da parası fazlaymış. Lütfen şurayı alayım. Lütfen şurayı alayım.
Zıpla zıpla zıpla.
üç yüz üç yüz gitmeye başladı canım. O yeni lava geçince biliyor musun?
Bir zıpla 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 diye.
Kodlar derken oyunda kodlar da varsa kullanın canlar. Biz bilmiyoruz var mı? Ama varsa da güzel olmuştur yani. İşe yarar. Diğer tarafa geçemiyorum. Buradan da ekstra bir can satın almayacağım tabii ki.
Nasıl diğer tarafa geçemiyoruz? Öbürleri pıt pıt gidiyor.
İlk geldiğim yere gelebiliyorum tabii ki de ben ne yapacağım ki oradan pet açmak istemiyorum. Saçma oradan pet açmak.
He, tamam.
Buradaki yirmi beş K'lığı açmak istiyorum ben. Güzeliz canlar.
Hadi. Açık zıpla.
Zıplamıyor her zaman. Arada zıplıyor.
Hopla zıpla. Kuli kuli kuli.
Şuradan şöyle zıplarsam daha az canım gider. Mantıklı hamle yaptık canlar.
Bura keşke atlatsa diyordum.
Uf çok iyi. Bir daha zıpla. Çok iyi zıpladık. Çok iyi zıpladık da oraya yetişmeyecek.
Koş.
üç yüz üç yüz gidiyor canım. Nasıl? Aa! Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burayı iyi işe yaradı. yedi bin beş yüz yirmi beş K'ya çok az kaldı da buradan gidemem ya.
Gidemezsin artık bu şekilde diye gidersin.
Bura var ya bin bin can götürüyor. Bura bin bin can götürüyor canlar. Bir dakika şunu bir alalım üç binliği. Zıplamama gerek yok. Şu üç binliği ve yedi bin beş yüzlüğü alalım. yirmi beş K'ya az kalmış olacak. Gelen pet bayağı iyi olmak zorunda.
Daha iyi olmak zorunda. Emin miyiz?
Bence iyi olur diye düşünüyorum.
Emin miyiz canlar?
Şu trambolin çok iyi iş yapıyor. Onu öğrendiğimiz güzel oldu canlar.
Aynen, yönünü güzel alman lazım.
Ve buray ne oluyor ya? Ve beş tane kupa veriyormuş kazandığımda. Dostum şuraları bırakır mısınız?
Ya sadece buraya kadar atlıyor.
Güzel. Hiç problem yok. Burayı da geçtik ama şurayı zaten geçemeyiz. Bin bin canım gidiyor bak. Şurada bin bin canım gidecek.
Bir, iki, üç.
ikide gittik. Ama yirmi beş K'yı geçtik canlar. Pet açabileceğiz. O çok iyi oldu.
Hadi güzel bir şey ver.
Epic versin ya.
Hadi güzel bir şey ver.
yüzde elli. En kötüsü tavuk geldi. Tavuğa tavuk gelmez ya.
yirmi beş.
Ama on beş işte öyle bir şey var.
Ama o şey ya. Öbürü yirmiydi zaten.
Ya şu an çok daha iyi hızlı doluyor. elli üç elli üç doluyor da. Yok ya. Ben burada sona, yani video sonuna kadar belki bir kere giderim canlar. Ya bir kere gidersek bile iyi yani, öyle düşünün.
Wink, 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 wink.
Ama elli üç elli üç gelmesi de güzel bir şey biliyor musun?
Hem güzel, evet.
Şimdi buradan bir yirmi beşlik daha açacağız. Burada epic falan gelirse çok iyi olacak. Çok iyi uçuyorum ya.
Az daha ileriye gitsek çok geride oluyor.
Şu galibiyete kadar uçsa değil mi?
Aynen. Azıcık daha gitsek.
Güzel. Buraya kadar geldiğimizde bayağı iyi oldu.
Hanimiş benim paracım.
Bak şuradayken uçmam lazım. Binlik daha az hasar versin en az. Aa.
Kaç. Kaç.
Hayır ucundan ya biliyor musun? Az daha alacaktım orayı da. Bir dakika canlar, şu yirmi beşlikten bir daha açalım hızlı bir şekilde. Bir sonraki bölüm alabilirim orayı.
on beş.
yüzde on beş olan geldi. Çok iyiyiz.
O kadar ıı dedim ki.
Aynen. Üçüncü sıradaki geldi. Güzel.
yirmi iki.
yirmi iki veriyor. yediyi çıkart. yirmi ikiyi al. altmış sekiz altmış sekiz can geliyor. Ya bura çok zor canlar. Zaten burayı geçsek de yapamayız bence.
Biz burayı yapamıyoruz daha.
iki dakika boyunca yenilmezlik veriyormuş. O da iyiymiş.
İki dakikada pır diye gideriz.
Güzel. on K canım var. on K can yeter diye düşünüyorum ya.
on K can şu büyük paketi aldırır bana bence.
Alır mısın?
Yani bence sonuncuyu alırım.
Hadi bakalım.
Sonuncuyu alabileceğimi düşünüyorum canlar. Bilmiyorum ama deneyeceğim.
Ay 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 ay.
Burada güzel. Ya az can kaybederek gidiyoruz. Süper. on bir K, on iki K canım oldu.
Ya tam şunun üstüne düşmemiz lazım bizim ya.
Değil mi? O kadar olsak aslında üç yüz üç yüz gidiyor. Çok can gidiyor ya. Bakma öyle az gidiyor gibi durduğuna.
O kadar yaptık. Boşuna mı yaptık? on K ile geldik biz buraya.
Şuradan güzel. Ama bir K bir K gidiyor ya.
Çabuk.
Şaka gibi.
Çabuk. Ya niye direkt lava atlıyor? Şurada yol var ya.
on bin para verdi. Orada yol var. Bir sonrakinde orayı kullanacağız zaten. on bin verdi. Lütfen yüzde ellilik verme. Lütfen. Rica ediyorum, ne olur.
Rica etmeyeceksin. Iıı diyeceksin.
Emredeceksin diye.
Ben ne yapıyorum?
<laughs> on beşlikten bunu taksam ne olur ki?
Iıı diyorum.
Artı bir tane daha takabiliyormuşsun. Ama üç yüz yetmiş beş istiyor.
Ee.
Hediyeler alalım. bin can bedavadan iyidir canlar. Hızlanmayı falan da alabilirsin diyor da son kez deniyorum. Bakalım on beş K ile geçebileceğiz mi? Bakalım son denemem.
Allah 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 Allah.
Zor mu zor?
Arada bir zıpla.
Zor mu zor?
Tam geliyor zıplıyorsun. Yani
Zor mu zor? Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim.
ayaklarını bir yerden kes.
Yanıyor yanıyor. Ayaklarımın altı yanıyor. Pişmiş tavuk gibi oldum.
E işte gıt gıt yanıyor. Hayır ya, siz niye çıkıyorsunuz?
Güzel canlar.
Şunu
Güzel de çok üç yüz üç yüz çok gidiyor ya.
ya şunun azıcık şeyi yok mu ya, azıcık uzaktan?
Güzel. Şunun ucundan çıkmamız lazım. Onu unutmamamız lazım. Burada çok gidiyor burada. Gerçi burada bin gidiyorsa orada inanılmaz çok gider.
iki bin falan.
Burada iki bin falan gitse de zor.
Hayır, yapabilirsin.
bin bin gidiyor. bin bin gidiyor.
Yapabilirsin. Evet, yapabilirsin.
Yaptım bile, bin bin gidiyor canlar. Çok iyi. on beş binde para geldi ve beş galibiyet birden aldık. yedi galibiyet olduk. İki kere daha geçersek burayı geçebiliyoruz.
Yuhuu.
Oyun çok tatlıydı. Devamı hızlı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.